Buradan doksa giden de ne bileyim abi.
Gel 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 bootcamp gel abi. Vuracağım seni abi, vuracağım vuracağım.
Nereye nereye? Bootcamp.
Vuracağım.
Bootcamp'e atlamayan çocuğu.
Surfing.
Atladı atladı, nereye gitti?
<laughs> Unuttum onu. <laughs> Uçak bizi bıraksın kardeşim.
Bıraktı kardeşim, atla.
Aa, F K bir tanesi gidiyor.
<laughs>
Kardeş. Ee... Gitti.
Sen.
Sayı ver oğlum.
Oğlum <laughs> silah şarjörünü değiştirdim. Yere düşüyor ya şarjör.
Hı hı.
Hı.
Dik duruyor şu an.
Uzatılmış mı zannettin? He.
Dik duruyor.
Bana da olmuştu.
<laughs> What the fuck? <laughs> Çok iyiymiş.
Oy, beni de düşürdü herif.
Evet.
Beni de düşürecek şimdi.
Sor beni kaldırsan.
Koş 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 koş. Güzel. Gel vur onu. Ölsen de sıkıntı yok.
Beni öldürdü.
Çatıdan vurdu uzaktan.
Beni öldürmedi. Sarıyı vurdu kanka.
Ha.
Seni vurmadı kardeşim.
Tamam.
Ha, aldım lan kill. Oyunu bozuldu.
Ne öldüm?
Oyunu bozuldu.
<laughs> Ya.
Dur. Oha, tuttu lan bu sefer.
Şu, şu bir düşsün değil mi?
İlkinde tuttu bu sefer.
Oğlum şuraya zıplıyorsun rahat rahat.
Ha.
Uçuyorsun sonra.
Bye, have a great time.
<laughs> Ah, geçemedim önüne. Neyse şek çıkamıyor, çıkamayacak mıyım buradan? Hop. Hadi bakayım.
Shit.
Allah.
Dursana be.
Bakacağım şimdi.
Aha, oraya atlayacak herhalde.
<laughs>
Vardır bak. Ama uçak bu taraftan geçti. Ha?
Hı hı. Bot olabilir ya.
Aman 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 aman.
<laughs>
Yana bir baktım ekran yamuldu. Ya üf, yapacağınız oyuna ya.
Hmm. <laughs>
Önce bomba patladı.
Yanaştım.
Şerefsiz.
Soldaki konteynere bakmadın değil mi?
Emin değilim. Ee, bu ne? T P S sürüyorum Toros'u şu an.
Ne?
Ha, alo. Third person sürüyorum Toros'u.
Wow.
Dışarıdan sürüyorum.
Wow.
Elimde silah var bak direksiyonda. Görüyor musun beni?
Dur bak.
Ya normalsin.
Toros'u dışarıdan sürüyorum şu an. Harbi third person sürüyorum ya. Wow. Kafam da gözükmüyor ha. <laughs>
<laughs>
Güzel oyun P U B G. Ama jip vardı ama. Help help.
Aa!
Aa! Abi.
Abi ya evin içinde.
<laughs>
Ya. Lan ne bileyim evin içine girdiğini abi.
Abi. <laughs> İyi yatamıyorum. Tıs. Tıs. Tıs.
Yerde yumruk atamıyoruz mu ya?
Yerde Q E de yapılmıyor. Tıs.
Yerde yumruk atılmıyor.
Spamdı bence ama. Hadi takla takla.
Ağaca da dikine çarpmazsın ya. Ağaca da.
Harbi ne biçim çarptın? Taklayı bozdu lan ağaç.
<laughs>
Wow. Burada da birini ölüyorsak zaten çıkalım ben. Ya yapma ya. <laughs>
Kafa atıyor.
Motor canı kalmadı lan. Al. Aa çarpmadın lan. Tamam dur la dur ha. İnemiyorum. Ha. <laughs> Ya bir de.
Nasıl abi? <laughs>
Güzel. En azından safe'e girdik. Bu da bir şey abi.
Geldik yine milite.
Safe mi? Ekranımdaki kir mi? Safe. Dur.
O ne lan?
<laughs> Hadi bakayım.
Kaldırdım mı arabayı?
Selamünaleyküm. Yapma yapma.
<laughs> Yavaşça döndük.
İki oldu bak, arabamızı yok ediyorsun. Unutmuşum kardeşim. Bir şey soracağım.
Hı.
Sen yanımdasın değil mi şu an?
Evet.
Gölgene baksana bir. Benim gölgemi görüyor musun?
Senin gölgen. Ha görüyorum. Aa benim gölgem yok.
Kendi gölgeni görüyor musun? Yok değil mi? Benim de <laughs> what the fuck?
Aa vampiriz kardeşim ha.
Oyun bozuk lan.
Oho eseler.
<laughs> Ananın.
İyi yaşa.
Öf. Sen de hep be ne oluyor hep beraber kardeşim? Ses de yok. Ne yapıyor? Harbi yattı mı yere ya?
Burada burada sağda iki kişi. Diğeri de var. Diğeri de içeride.
Uuu.
Diğeri de içeride.
Vurdum la vurdum la.
İkisinde mi?
Sakin ol. Ee?
Ha, korktum ama helal.
<laughs> Kardeşim sakin ol ya.
Helal helal.
Vektör God ya biliyorsun. dört x vektör God.
Nope.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah, ağzıma kapıyı kapattı ya. Bu sefer oraya atlayacağım ya.
Ya hemen geleyim de gör ya. Hemen geleyim de.
Dur dur. Hadi gel bakayım. Ben senin yine şurada düşeceğine inanıyorum ya.
O ne? Heh.
Helal. Hadi oğlum. <laughs> Bu Kardeş taktiğimiz artık şey oldu. Biliyor musun? Benim YouTube videoları çok izlendiği için arkadaşlar.
Güzel.
Soka.
Güle güle.
Aa, öyle benimle şeyde konuşma ha. Bu ne ya? Bu ne saçma bir şey.
Burada bir iki level yere karşı M dört çık.
Pardon. Hayatımda şu kadar saçma bir şey görmedim ha.
Neydi?
Merdiven duvarın içine girmiş.
Gelirim bulurum. Bacaklarını kırar.
Karşı binanın üçüncü katına.
Bir level çantaya bak şimdi de.
Ananı avradını harika geçtim ha.
Oo.
Adam olabilir. Bak var.
Saç, bu saçmalık da abi. Öküz gibi yavaşladım yani. Onda da ölüyorsa. Biraz canım gider dedik.
İşte ben de böyle öldüm bir de.
Al.
iki binli arkadaşlar bilmez.
<laughs> Aa.
O ne o?
Arabanın üstüne inmişim.
Araba iyi ki göremiyorsun ha.
Bu oyunun fiziğini sokayım ya.
Kanka bırak beni kuarıya bırak öleyim ya. Atla şuradan da öleyim. Bu... Ne P U B G bu ne?
Soksun işaretle.
Kardeşim geçen bir anime izledim. Çok iyi. Sana öneririm. Adı ne biliyor musun?
Ne?
Boku no Pico.
Ha, izledim kardeşim, severim.
İzledin mi?
Ha.
Çok güzel değil mi ya?
Muhteşem beğendim. Sanat eseri.
Alt kattaki benim.
Tamam tamam. Dikkat et.
<laughs> Bir birlermiş lan.
Nerede diğeri?
Öldü, bitti, oyun bitti oğlum.
Aa.
O uçağa bak.
Oradan direkt crossbow'u saplarsın kanka.
Dobro, malo veći bi je ping, ali šezdeset je.
Ne? What are you talking about man?
Shut up, mamu ti jebem! Jesi čuo?
Hey hey, chill man.
Šta chill jebem ti Boga?
Ya Kampoçiki, Kampoçiki man, Kampoçiki.
Hey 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 hey.
Ok, we coming to Pochinki.
Poçiki. <laughs> Poçiki atlayanı s**.
Pochinki, ajde, ajde jebem vam, ajde.
Ne ne? Ne o Türk mü lan?
Nema veze.
Haydi haydi diyor.
We coming to Pochinki, Pochinki.
Ye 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 ye. O ne lan? Bak ağaç yok ha. Gördün mü? Baba. <laughs> Bu görünüyor mu size? <laughs> Bu ne oğlum? Bozuk oğlum bu oyun ya.
Şurada bir taklamız yok mu ya?
Neden oğlum canımız?
<laughs>
Nereden attın taklayı?
Abi bu çocuk niye böyle?
Kardeşim şurada cam bas eve gitmeden.
Dur. Gireyim bir bakayım.
Geldiğimiz yolda attım kardeşim.
Gelişe bak.
Nasıl?
Ha. <laughs>
Vay, benzin bidonu geldi.
Aa girmiş galiba.
Nereye?
Arka. Yok yok yok. Aynen aynen içinde içinde üstte üstte. Üstte şurada.
Tamam. Şu konteyner içinde mi?
Aha ikinci. Aynen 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 aynen. Oy.
İçinde mi? He, nereye geldiniz oğlum siz?
Abi.
Bizim oğlum bura. Gidin lan.
Ver ara gaz ver ara gaz.
<laughs> Nasıl ama?
Kanka kar var yok mu ya?
Harbiden ha. Kar çıktı.
M yirmi dört çıktı. Keşke başka bir şey.
Oh.
Dolar bir olsun.
<laughs>
Aa burada da kar var. Abi inanılmaz. Bak bu kar. Bak bu da M yirmi dört. Yan yana.
Oh, işte military işaretleyeyim de. <laughs> Selamünaleyküm.
Belliydi zaten. Değişim iyidir. Kim diyor kardeşim onu? Hadi.
Şimdi
LoL'de hangi karakter diyor?
bilmem.
Kha'Zix.
Doğru.
Ha.
Değişim iyidir.
<laughs>
<laughs>
Kaptan kapat lan hileyi, yasaklı program kullandığı için oyundan uzaklaştı. <laughs>
Kapat lan hileyi yazıyor.
Abi bunu sadece alkışlarım ya. Buna başka hiçbir şey diyemem ya. İnanılmaz ya.
Adamın da kapat lan hileyi hile kullan.
Ya abi inanılmaz ya. <laughs> Bilmiyorum. Bu çimler niye havada?
Bakayım. Oo.
Şuraya bak. <laughs>
Oo. <laughs>
P U B G ya.
Oram.
Orada bir taklan var mı? Yok oradan sonra da. Taklan var mı? Bakayım.
Hadi.
Şurada var. Var var. Attın attın. Helal. Yine taşı buldu ya.
<laughs>
Güzel takla.
Gel gel paynana gerek hemen.
Çok uzaktan bir şut. Oh!
Şimdi paynana.
<laughs> Kanka. Paynana paynana. Bütün şansımı kullandım çünkü. <laughs> Kaç kaç.
Almıyorum lan seni arabaya.
<laughs>
Hadi kendine araba bul bir tane. Bindin mi lan?
Altımda adam var la.
Lan ödeye git öde. Ya da şuraya bırak beni. Lan nereye gidiyorsun? Hayır. <laughs> Hayır. Kanka öyle de durulmaz ama yani. Hani.
Zaten patlayacaklar. Harbi böyle. Ne oluyor lan? Baki gidiyor.
<laughs> Abi.
<laughs> Gidiyor.
<laughs> Nasıl hızlı gidiyor? Abi.
Çıktı mı lan?
Oğlum çıktı çıktı.
Çıktı.
Senin bu bagilerden çektiğin nedir ya? Şurada uçma yok mu ya? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne yapıyor kardeşim?
Bu ne?
Ne yaptık kardeşim?
Bu ne?
Bo bozdun oyunu. Ne yakınmışsın zaten.
Eliniz de çıkmaz ki.
Çıkmaz mı? Çıkmaz.
Tamam, alacağım şimdi. Tamam bakayım ya.
<laughs> Lan gidiyor.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Abi.